Emre Mor, Galatasaray'a geri dönüyor. İspanyol basını, sakatlığı nedeniyle tedavi için bir süre önce Dubai'ye giden Emre Mor hakkında flaş bir transfer iddiası ortaya attı. Celta'da forma şansı bulmakta zorlanan milli oyuncu için Galatasaray'ın yeniden devreye girdiği belirtildi. İşte detaylar. İspanyol ekibi Celta Vigo'da sezona büyük umutlarla başlayan Emre Mor, Kasım ayında Eduardo Cout'nin teknik direktörlüğe getirilmesinin ardından forma şansı bulmakta zorlanmıştı. La Liga'daki son maçına yirmi dört Ocak'ta çıkan yirmi üç yaşındaki kanat oyuncusu, daha sonra ise sakatlanmış ve tedavi için Dubai'ye gitmişti. Bir süredir Dubai'de bulunan Emre Mor hakkında İspanyol basını flaş bir transfer haberi yaptı. Emre Mor'un Dubai'den paylaştığı fotoğrafları eleştiren Todofichajes nokta com adlı internet sitesi, tedavi için Dubai'ye giden Emre Mor, sosyal ağlarda çok fazla zaman geçiriyor ve iyileşmek için çalışmaktan çok Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir tatil döneminin tadını çıkarıyor gibi görünüyor, ifadesini kullanırken, genç oyuncunun sezon sonunda kesinlikle Celta'dan ayrılacağını yazdı.